yirmi yedi gün önce Sultanahmet'i kana buladı. Üzerindeki bombayı patlatarak bir polisin şehit olmasına neden olan canlı bombanın cenazesini henüz alan olmadı. Ailesi cenazeyi teslim almazsa Sultanahmet bombacısı kimsesizler mezarlığına defnedilecek.
Kanlı saldırının üzerinden neredeyse bir ay geçti. Canlı bomba Diana Ramazowa'nın cenazesi ortada kaldı.
Diana Ramazowa yedi Ocak tarihinde işte bu noktaya, Sultanahmet'teki Turizm Şube Müdürlüğü'nün önüne geldi. İngilizce cüzdanını kaybettiğini söyleyerek içeri girmeye çalıştı. Polisler şüphelendi. O anda üzerindeki bombayı patlattı. Polis memurlarından Kenan Kumaş olayda şehit oldu. İntihar saldırısını düzenleyen canlı bomba da olay yerinde öldü.
Olayın ardından saldırganın kimliğini tespit etmek kolay olmadı. Ne üzerinde kimlik vardı ne de poliste suç kaydı. Titiz bir araştırmanın ardından kimliği tespit edildi. Canlı bombayı ailesi de fotoğraflardan teşhis etti. D N A testinin ardından saldırıyı yapanın Ramazowa olduğu kesinlik kazandı.
Bombalı saldırıyı gerçekleştiren Ramazowa'nın cenazesi ise olayın hemen ardından Adli Tıp Kurumu'na kaldırılmıştı. Ancak otopsi işlemleri tamamlanmasına rağmen ailesi cenazeyi teslim almadı. Olayın ardından yirmi yedi gün geçti. Eğer birkaç gün içinde ailesi Ramazowa'nın cenazesini teslim almazsa belediye yetkilileri cenazeyi kimsesizler mezarlığına defnedecek.
Otopsi işlemleri tamamlanan ve yakınları tarafından alınmayan cenazeler yirmi bir gün bekletildikten sonra kimsesizler mezarlığında toprağa veriliyor. Ramazowa'nın cenazesinin de ilerleyen günlerde Kilyos'ta bulunan kimsesizler mezarlığında toprağa verilmesi bekleniyor.